Türkiye bir süreden beri yeni bir rejime geçti. Ama bu sıradan otoriter bir rejim değil. Bu yalanla yönetilen, algıyla ancak ayakta durabilen, gerçeklerden korkan bir rejim. Ve bu yapının, bu rejimin kalbinde bir isim var. Fahrettin Altun. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı. Ama sadece bir bürokrat değil o. O rejimin kara kutusu. Erdoğan'ın Goebbels'i. Yalanın, manipülasyonun, itibarsızlaştırmanın, linçin baş mimarı. Altun'un başında bulunduğu İletişim Başkanlığı 2018'de kurulmuştu. Resmi adı iletişim ama fiili görevi bambaşka. Algı operasyonu, psikolojik harp, kara propaganda ve muhalefeti şeytanlaştırma. George Orwell bile 1984 adlı kitabında anlattığı gerçek bakanlığı bile bu kadarını hayal edememişti. Burada sahtekarlık var, entrika var, yalan var, iftira var ve sonunda da tutuklama var. Muhalefet ediyorsan hepsi seni bekliyor. Bu kurumun arkasında da dev bir bütçe var. 2025 yılı bütçesi 6 milyar lira. Günlük harcama 14 milyon lira. Evet, yanlış duymadınız. Günlük harcaması 14 milyon lira. Halkın vergileriyle fonlanan ve halka karşı çalışan bir yalan makinesi bu. Sarayın günlük harcamasıyla birlikte düşündüğümüzde ise her gün tam 60 milyon lira bu düzene akıtılıyor. 2 ayda yapılan toplam harcama 1 milyar 149 milyon lira. Bu parayla 287 bin emekliye bayram ikramiyesi verilebilirdi ama emekliye 4 bin liraya layık görüldü. Fahrettin'in ofisine ise milyarlar layık görülüyor. Görevliler arasında fitne var, fesat var, entrika var, yalan var, sahtekarlık var, kara propaganda var. Şeytanlaştırma var, linç var ve hapse tıktırmak da var. El koyma ve gasp da var. İletişim Başkanlığı'nın kullandığı gökdelen iş adamı Akın İpek'e aitti. Rejim bu gökdelene çöktü ve Fahrettin'e kullanması için verdi. Fahrettin 1600'den fazla personeliyle her türlü film fırıldağı buradan çeviriyor. İletişim Başkanlığı bugün sadece bir kurum değil, bir rejim mekanizması. Altun devletin tüm medya aygıtlarını elinde tutuyor. TRT onun kontrolünde, Anadolu Ajansı onun emrinde, Basın İlan Kurumu onun silahı. Yandaş gazeteler, televizyonlar, sosyal medya trolleri hepsi onun savaşçıları. TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı Altun'un eski yardımcısı. Basın İlan Kurumu Başkanı da öyle. Bu kurumlardan bağımsız bir ses çıkması elbette imkansız. TRT'ye bandrol vergisiyle 20 yılda 12 milyar dolar aktarıldı. Cep telefonundan televizyona, kol saatinden bile Erdoğan propagandası için vergi alındı. Ama yetmedi. Altun muhalif görünen internet medyasını bile perde arkasından fonladı.
Trollerle sosyal medyayı abluka altına aldı. Sadece medya mı? Hayır. Yargıyla da iç içe. İmamoğlu'nun tutuklanma sürecinde bunu açıkça gördük. Önce medya linç etti. Sonra yargı devreye girdi. Algı hazırdı, operasyon başladı. Ayrıca Fahrettin Altun devlet memuru kisvesiyle açık açık siyasete müdahil de oluyor. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu memurların siyasi beyanda bulunmasını yasaklıyor ama Altun her gün siyaset yapıyor. Ekrem İmamoğlu için Erdoğan keşke beni muhatap alsa diye debeleniyor dedi. O sizi sandıkta ip gibi dizdi dedi. Oysa gerçek ne? Erdoğan İmamoğlu'na 3 kez yenildi. 4. yenilgi gelmeden önce onu mahkeme yoluyla yarış dışı bıraktınız. Altun yalanla, hakaretle, iftirayla rejimi ayakta tutmaya çalışıyor. Yaptığı propaganda ile toplumu hipnoz etmeye çalışıyor. Sosyal medyada kendisine yetmedi mi sömürdünüz diyen yaşlı bir kadını gözaltına aldırabiliyor. Bu kadar güç zehirlenmesi başka nasıl açıklanır? Altun sadece konuşmuyor, yönlendiriyor, talimat veriyor. Havuz medyasına İmamoğlu terörden değil, yolsuzluktan tutuklandı diye yazın dediği basına sızdı. Polisin şiddetini göstermeyin talimatı verdiği belgelendi. Şiddeti yazan gazetecilere gözdağı verin dediği ortaya çıktı. Rejimin medya tetikçileri de onun emirleri. Cem Küçük, Rasim Ozan Kütahyalı gibi isimler muhalefeti hedef göstermekle meşgul. Altun'un eski patronu Serhat Albayrak'la birlikte bu isimler kamuoyunu şekillendiriyor. Gerçekleri değil, algıyı yaymak için çalışıyorlar. Altun eşinin ve kendisinin toplam 5 ayrı yerden maaş aldığı gerçeğini bile dillendirilmeye tahammül edemedi. Bu konuyu gündeme getiren vatandaşlara, gazetecilere dava açtı. Ama Erdoğan'ın villasında sıfırlanan milyonlarca dolara dair tek bir kelime etmedi, edemedi. Bu konuda sessiz. Çünkü orası yasak bölge. Peki Altun neden bu kadar güçlü? Çünkü o sadece bir bürokrat değil. Rejimin strateji odasının dışa açılan yüzü. MİT'le, sarayla, AKP'nin kozmik ekibiyle koordineli çalışıyor. Erdoğan için medya, yargı ve istihbaratı aynı merkezden yönetiyor. Rejimin tek bir amacı var. Gerçeği susturmak, yalanı büyütmek. Algıyla iktidarı devam ettirmek ve bunu yaparken ne anayasa dinliyorlar, ne yasa, ne etik. Sonuç yoksul bir halk, sessiz bir medya, korkutulmuş, hapse tıkılmış gazeteciler ve zenginleşen, semiren bir propaganda ekibi. İşte bu sistemin başında Fahrettin Altun var. Yarın bu rejim sona erdiğinde Fahrettin Altun sadece bir bürokrat olarak anılmayacak. Bu düzenin mimarı, bir algı imparatorluğunun kurucusu olarak hatırlanacak. Tarihe not düşüyoruz. Fahrettin Altun, sen unutulmayacaksın.